İyi akşamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 29 Kasım 2021. Burada Bitcoin genel piyasa verileri ve endeksleri analiz edeceğiz. Ethereum, BNB ve bunun yanında birkaç tane Metaverse coinlerden, analizlerden bahsedeceğim. Burada gördüğümüz gibi risk alma iştahımız 33'e kadar düşmüş. Dün daha kötü bir durumdaydı. 27 idi. Hafif bir toparlanma söz konusu. Buradan Bitcoin'e geçelim. Şimdi haftalık grafiği açtığımız zaman buradan resimleri kaldıralım. Haftalık grafikte gördüğümüz gibi 5 Ekim 2020'de çok ani bir yükseliş 11 binlerden ve 64 binlere çok kısa bir sürede geliyor ve ardından 29 binlere kadar 28 Haziran civarında düşüyor ve Haziran'dan bugüne tekrar 69 binlere bir ATH seviyesine çıktı ve şimdi tekrar bir düşüş ve arkasından bir toparlanma hamlesi görüyoruz. Daha önce bahsettiğimiz Elliott dalga teoremine göre 1 çıkış, 2 düşüş, 3 çıkış, 4 düşüş ve 5. de yaklaşık 80 binlere doğru bir füze göreceğimizi tahmin ediyorum. Ki günlüğe geçersek 65 binlerden sonra düşüş geldiğinde ne demiştik? 52-53 binlere kadar düşme potansiyeli olduğunu bahsetmiştik. Sonra ardından gelen haberler de bu durumu besledi. Ve en sonunda da Güney Afrika'da DSÖ'nün açıklamasıyla bir panik havası oluştu. Ne demişti? Bir Omikron isminde yeni 32 mutasyona sahip bir koronavirüs olduğunu ve bunun ciddi tehdit oluşturabileceği konusunda bir panik havası meydana getirdi. Ve bunun sonucunda dünya ekonomileri, borsaları hepsi birden ciddi bir çöküş yaşadı. Tabii Bitcoin de bundan nasibini aldı. Fakat daha sonra kısa bir süre sonra Dünya Sağlık Örgütü bir ülkelere seslenerek sınırları kapatmayın çağrısında bulunmuş. Omikron'un virüsün diğer mutantlarından daha bulaşıcı olduğunu gösteren bir veri yok ifadesini kullanarak tekrar piyasayı rahatlatmıştı. Bunun üzerine Amerikan Başkanı Biden panik olacak kadar ciddiye olmadığı konusunda bir yatıştırıcı mesajı da söz konusu oldu. Ve bizim de dün bahsettiğimiz gibi çok abartıldığı yönündeydi ve bu yönde bir gelişme ekonomilerde bir toparlanmaya neden oldu. Bunu Bitcoin'de de gördüğümüz gibi 53 binlerden yaklaşık 58 binlere kadar bir yükseliş yapmasına sebebiyet verdi. Şimdi 4 saatlikte grafiklerimizi açalım. Bitcoin'e bakarsak şurada tehlikeli bölgemize iğnesini attı. Fakat içerisinde kalmadı. Aksi takdirde çok ciddi sonuçları doğuracak, aşağıya doğru bir düşüşe neden olabilirdi. Buradan toparlanmayı başardı. Daha önce eski ATH'tan gelen şu düşüş hattımız 58 binleri şu saat itibariyle üzerine çıktı. Fakat tutunamadı. Bir saatlikte biraz daha detayına bakarsak üzerine çıkmış. Tutunamayıp buranın altına inecek mi göreceğiz. Eğer buradan bir retest yaparsa yukarı doğru burası çok ciddi bir alım fırsatı doğuracak. Yok eğer tutunamayıp aşağı inerse 4 saatliğe çevirirsek buradaki düşüş kanalımız 58 bin ile 53 bin aralığı, hatta biraz daha yukarı çıkaralım, 55 bin ile 58 bin aralığında bu kama formasyonu içerisinde kalabilir. Sorun değil. Çünkü buradaki hat bayağı kuvvetli, 58 bin. Burayı kıramasa bile daha sonra test etmeye gelme ihtimali yüksek. Şimdi kırarsa yukarıda 59.500 var. Önemli bir destek direnç hattı. Burayı ilk hamlede kıramayabilir. Yani buralarda biraz oyalanması muhtemel. Fakat eğer buraları hızla geçerse önü biraz açık. Önünde boş alan bayağı var. Ve ilginç bir şey söylemek istiyorum. Plan B dünya çapında bayağı bir takipçisi olan bir analist bu ayın sonunda, ki ay sonu da gelmiş durumda, 98 binleri göreceğini iddia etmişti. Daha önceki öngörüleri büyük yaklaşıklıklarla çıktı. Çok ufak sapma paylarıyla tutturdu. Ve bu ayda tutturacağı zannedildi ama gördüğümüz gibi tutturamadı. Şimdi birden 98'e çıkma imkanı yok. O zaman ne yapıyoruz? Gelecekle ilgili kesin konuşanlara kesinlikle güvenmiyoruz. Çünkü geleceği hiç kimse bilemez. Bu sebeple gelecek hakkında tahminlerde bulunabilirler. Bunlardan faydalanırız ama %100 çıkacak diye güvendiğimiz anda Plan B'de olduğu gibi kaybetmeye mahkum kalırız. Evet, dünya borsalarına bakarsak MSCI borsa endeksi çok ciddi düşmüş. Bugün itibariyle toparlanmayı başaramamış. S&P borsa bakarsak 500, evet, çok ciddi düşüşten sonra bugün toparlanmaya çalışıyor.
Günlüğe çevirelim. Evet, toparlanmaya çalışıyor. Bu Bitcoin açısından iyiye işaret. Evet, İngiltere borsasına bakarsak orada da bir toparlanma var. Petrol çok büyük bir düşüş yapmıştı. %10'ların üzerinde. Halen toparlanma emaresi göremiyoruz. En azından olduğu yerde bir doji yapmış. Düşmemesi en azından ekonomiler için pozitif. En önemli endekslerimizden biri korku endeksi VIX. O çıktığı 28'lerden 22'ye kadar inmiş durumda. Halen yüksek sayısa da düşüşte olması Bitcoin için pozitif. Bir de buradan ons altına bakalım. Ons altın panik zamanı tek yükselenlerden biri olmasına rağmen bu yükselişini koruyamadı, yatayda kaldı ve bugünkü ekonomilerdeki toparlanmaya baktığımızda altının toparlanamadığı, hatta düşüş kaydettiğini görüyoruz. %0,6 civarında. Bu ne demek? Altından Bitcoin'in rol çaldığı, bu gibi panik zamanlarında altının artık güvenli limandan yavaş yavaş Bitcoin'e doğru kaydığını görüyoruz. Bir de DXY'ye bakalım. Dolar endeksine. Burada da bir toparlanış var. Amerikan 10 yıllıkları da toparlanış sayılır. Çünkü daha önceki düştüğü yerden yukarıya çıkmış ve orada kalmış. Bir de buradan İstanbul Bist 100 endeksine bakarsak burada da bir toparlanış var. Dünya borsa endekslerine paralel olarak. Neden bu borsalara giriyoruz? Çünkü buradaki borsalardaki hareketler Bitcoin'den bağımsız değil. Buralardaki hareketlerden Bitcoin'in nasıl davranacağını çıkarmaya çalışıyoruz. Burada bir toparlanış varsa Bitcoin'de de olması lazım ki Bitcoin'de de var. Olmadığı takdirde o zaman başka hesaplara bakmamız gerekecek. Dolar TL'ye bakalım. Çok güçlü bir rally yapmaya devam ediyor. Gördüğümüz gibi en son Cumhurbaşkanı açıklamasıyla yanılmıyorsam bugün de faiz konusundaki açıklaması pozitif olarak etkiliyor. Doları artırmaya devam ediyor. Dolar dominansına bakalım. Yani Tether dominansı, bu Bitcoin tarafındaki Ethereum'un dolar dominansı. Buna neden bakıyoruz? Burada bir düşüş varsa Bitcoin'e para gidiyor. Burada bir yükseliş varsa Bitcoin'den para çıkıyor. Halen aşağılarda paranın Bitcoin'de olduğu, yani coin'lerde olduğu daha doğrusu. Şimdi coin'leri kastediyorum. Daha aşağı doğru gördüğümüz gibi biraz düştüğü görüyoruz. Sebebi bugün coin'lerde bir pozitif hava olmasından dolayı para dolardan coin'lere doğru Biraz aktı. Evet. Bitcoin dominansına bakalım. Günlük olarak baktığımızda dominansın şimdilik yatay kaldığını görüyoruz. Demek ki yükselişi birlikte yapmışlar. Hem Bitcoin hem altcoin'ler, bütün hepsi birlikte pozitif bir yükseliş yapmışlar. O yüzden dominans da yatay kalmış. Fakat yukarıdan gelen şu düşüş hattı 42,9 direnç hattı haline dönüşmüş durumda ve burayı geçemiyor. Burayı geçemediği müddetçe aşağıya düşmeye mahkum. 4 saatlikte biraz daha detaylandıralım. 41,9 ile 42,85 aralığında bir kama formasyonu, aşağı doğru sıkışması söz konusu. Eğer böyle devam ederse en aşağıda 41,5 desteğine kadar inebilir. Buranın inmesi altcoin'lerin canlanmasına, Bitcoin'e nazaran daha yüksek yükselişler yaptığını anlıyoruz. O yüzden böyle zamanlarda altcoin'lerde olmakta fayda var. Bundan faydalanmak için. Şimdi bir de büyük coin'lerimiz olan Total'e baktığımızda aynı çıkışı görüyoruz. Şuradaki güçlü direnç 2.59'a kadar gelmiş. 2.59 trilyon dolara kadar. Umarım burayı kırar. Kırarsa 2,6'ya kadar yolu var. Peki Total 2'de Bitcoin hariç baktığımızda benzer bir durum. Yukarıdan gelen şu dirence doğru gidiş var. Burada bir sıkışma söz konusu. Aşağıda 1.4 trilyon destek hattı içerisinde sıkışıyor. Ben buradan yukarıya doğru kırmasını bekliyorum. Peki ikinci en büyük coin'imiz Ethereum'a gelelim. Baktığımız zaman Ethereum'da şu düşüş direncimiz 4470'ler. Burayı kırması lazım yukarı gitmesi için. Ve toparlanmada bugün %2.2 yükseliş kaydetmiş. Gayet iyi. Şimdilik 4170 ile 4400 kanal içerisinde hareketini devam ettiriyor. Pozitif. Aşağıda çok güçlü olan 3900 desteğini kıramamış ve buranın kırılması da kolay değil. Bu iyiye işaret.
Paramızın önemli bir kısmının Ethereum'da olması bence faydalı. Buradan Ethereum, Bitcoin paritesine bakarsak beklediğimiz yükselişin gerçekleştiğini görüyoruz. Ethereum Bitcoin'e nazaran hızlı bir yükseliş kaydediyor ve yukarıdaki 0.7 direncine değmek üzere. Burayı kırması halinde şurada gördüğümüz çanak hedefi 0.79'lara kadar yükselebilir. Evet. Böylelikle Bitcoin ile Ethereum'u kıyaslamış oluyoruz. Hatta burada bir ters omuz, baş, omuz formasyonu çalıştığında bayağı yüksek bir yerlere gitmesi içten bile değil. Buradan BNB'ye geçelim. Üçüncü büyük coin'imiz Binance'in coin'i. Evet, o da toparlanıyor. Zaten önemli bir düşüş fazla yapmamıştı. Ardından çok hızlı toparlamıştı. Şimdi bu toparlamaya devam ediyor. Evet. %1,2 yükselmiş. Peki Ethereum'dan daha mı zayıf? Ethereum %2 yükseldi. Ethereum daha fazla düştüğü için daha fazla çıkma ihtiyacı doğdu. Binance coin'i ise yani BNB daha az düştüğü için daha az yükselecek. Bu gayet normal. Yükseliş gücü açısından. Bir de buradan Metaverse coinlerinden Mana'ya kısa bir değerlendirme yapalım. Gördüğümüz gibi çok güçlü bir yükselişin arkasından bir düzeltme ve bu düzeltmenin arkasından güzel bir rally. Gördüğümüz gibi kanal içerisinde yükseliyor. Önceki ATH'ını üzerine çıkmış durumda. Bu daha da ileride yüksek ATH'lar yapabilir. MANA. Şu an 4,96 gayet güzel. Bu kadar yükselmesine rağmen düşmeyip halen yükselişe devam etmesi. Bir de SAND grafiğine bakarsak bu da çok iyi yükselişler kaydetti. Ve arkasından bu yükselişte tutundu ve buradan da gördüğümüz kanal içerisinden yukarı devam etme potansiyeline sahip. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.